Hangi sayıların çarpım tablosuyla oynamak istediğinizi aşağıdan seçin ve başlayın. Evet, biz tümünü seçiyoruz arkadaşlar. 2 kere 1, 2 tabii ki. 7 kere 9, 63. 9 kere 7, 63. 6 kere 1, 6 tabii ki. 9 kere 5, 45. Evet. Evet. 7 kere 5, 35. 7 kere 9, 63. 6 kere 3, 18. 6 kere 5, 30. Evet, evet, çok heyecanlı. 9 kere 3, 27. Tabii ki 27. Tıkla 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 tıkla. Artı 6 puan kazandım. Yaşasın. 7 kere 5, 35. 9 kere 4, 36. 2 kere 4, 8. 3 kere 1, 3. 5 kere 1, 5. 4 kere 3, 12 tabii ki. 10 kere 1, 10. 7 kere 5, 35. 9 kere 4, 36. 1 kere 1, 1. Tıkla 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 tıkla. Evet, artı 1 puan daha geldi. 4 kere 1, 4. 7 kere 1, 7. 10 kere 1, 10. 10 kere 2, 20. 4 kere 4, 16. 16. 6 kere 6, 36. 7 kere 8, 56. 10 kere 2, 20 tabii ki. 6 kere 4, 24. 4 kere 3, 12. Tıkla tıkla tıkla. Artı 7 puan aldık. 5 kere 4, 20. 6 kere 5, 30. 8 kere 9, 72. 10 kere 7, 70 tabii ki. 9 kere 1, 9. 8 kere 4, 32. 7 kere 1, 7. 4 kere 3, 12. 10 kere 3, 30. 2 kere 2, 4. Tıkla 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 tıkla. Artı 5. 7 kere 10, 70. 10 kere 4, 40 tabii ki. 1 kere 1, 1. Bu da joker soru herhalde. 6 kere 4, 24. 8 kere 9, 72. Tabii ki hızlı olmak da çok önemli arkadaşlar. 8 kere 4, 32. 10 kere 1, 10.
7 kere 5 35. 7 kere 4 28 tabii ki. 10 kere 4 40. Çok az kaldı. Artı 4 puan aldık, evet. 10 kere 9 90. Ve 9 kere 2 18. 6 kere 6 36. 1 kere 1 1. Yine jokerlerden geldi. 8 kere 10 80. 10 kere 4 40. Çok az dakikam kaldı. 8 kere 8 64. 5 kere 1 5. 9 kere 7 63 tabii ki. 6 kere 3 18. Tıkla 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 tıkla. Artı 4 puan aldı. 7 kere 7 49. Arkadaşlar en sevdiğim çarpım tablosu 9'lar. 10 kere 1 10. Sizinki hangisi yorumlarda muhakkak belirtin. 4 kere 1 4. 8 kere 3 24 tabii ki. <laughs> Ve sürem doldu. 6 kere 7 42. Ve tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutma. Beğenmeyi de arkadaşlarınla paylaş. Sizi çok seviyorum. Tirendaz Okul.